Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık, en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerin çalışma mantığına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, bazı videolarda atasözleri geçiyor. Onları öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 87. videosuna geldik. To study, öğrenim görmek karşılığını Türkçe'ye veren fiili çalışıyoruz. Okumak karşılığını da Türkçe'ye verir. Ben üniversitede tarih okuyorum cümlesinde olduğu gibi. Ders çalışmak karşılığını da Türkçe'ye verir. Bunların hepsini zaten biraz sonra göreceğiz. Bir giriş videomuz var. Bu seriye başlamadan önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkartmıştık. Sonra yorumlar geldi. Hocam cümle içinde kullanmadığımızda anlamıyoruz diye. Bu seriye başladık. Fiilleri tek tek detaylıca çalışıyoruz. Giriş videosunun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verirseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Giriş videosunun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Bu serinin nasıl ilerlediğini, hangi sıra ile ilerlediğini de görmüş olursunuz. Daha önce soranlar olmuştu. Hocam İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiili siz mi hazırladınız diye. Fiiller arasından seçerek kendim yazdım. Farklı kaynaklarda yine İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil, 200 fiil gibi listeler var. Arada farklılıklar olabilir ama mantıken çoğunun aynı olması gerekiyor. Şimdi to study Türkçe'ye öğrenim görmek, ders çalışmak karşılığını verir. İki tane basit cümle. I am studying history at university. Ben üniversitede tarih okuyorum. Tarih eğitimi alıyorum. Bu anlamdaki okumak karşılığını düşünebiliriz. Zaten biraz önce söylemiştim. Cümlenin zamanı ne? Present continuous tense. Yani devam etmekte olan olayları anlattığımız zaman, şimdiki zaman. Kanalımızda Fransızca videolar da var. Hatta daha fazla video var. Hem Fransızca hem İngilizce çalışıyoruz. Bu serinin aynısını Fransızca çalıştık ve daha önce tamamladık. Fransızca bilenler var. Fransızca öğrenmeye çalışanlar var. Yorumlardan biliyorum. Şimdi cümlenin zamanı ne demiştim ben? Present Continuous, continuous tense. Şimdi bunu niye yazdım ben? Present continuous tense şimdiki zaman demek. Şöyle şuraya Türkçe karşılığını yazalım. Bakın küçük bir dil bilimi incelemesi. Continuous, Latinceden Fransızcaya, Fransızcadan İngilizceye continue'den geliyor. Continue bir fiil, devam etmek demek. Devam etmek. Present continuous tense konuşma anında devam eden olayları anlattığımız zaman. Sınıf derslerimde yeri geldikçe farklı konularda farklı yerlere bağlayarak göndermeler yaparak ilerliyorum. Öğrencilerin çok daha iyi aklında kalmasını sağlıyor konuları. Ancak YouTube derslerinde o kadar imkan maalesef olmuyor çünkü dersler çok uzuyor. İkinci cümleye bakalım. We studied English and French at university. Biz üniversitede İngilizce ve Fransızca öğrenimi gördük. Bakın ed var. Yani verb 2 var. Simple past, past simple tense diye düşünebiliriz. D'li geçmiş zaman. Gördüğünüz gibi fiilin çalışma mantığı çok kolay. Türkçe karşılığıyla hemen hemen aynı. Şimdi devam edelim. To study fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Bu arada şuraya bir yıldız atalım. Biraz önce söylemiştim. Bu serinin aynısını Fransızca'da çalıştık diye. Fransızca en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi, detaylı incelemesi. Serinin kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak izleyip çalışabilirler. Şimdi fiille oluşturulan terimler, ifadeler. Her videoda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Henüz yapmadıysanız kendinize çok iyi bir kelime defteri hazırlayın. Çok ortalı, harita metot, benim tercihim kareli olması. Kaliteli bir defter düşünün, sert kapaklı, mümkünse ortası telli. Öğrendiğiniz hangi videoyu izleyip çalışırsanız çalışın, öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, ifadeleri yazıp ezberlemeye çalışın. Zamanla ne kadar çok kelime, terim, deyim, atasözü öğrendiğinizi görmüş olursunuz. Çalışma isteğinizi artırır. Şimdi gelelim fiille oluşturulan, kullanılan ifadelere. Bunların pek tabii çok daha fazlasını yazabiliriz. Ben yine seçerek kendim yazıyorum. Study abroad, yurt dışında öğrenim görmek demek. Yurt dışında okumak. Start to study, çalışmaya başlamak demek. Like to study, çalışmayı sevmek. Daha önce bu konuyu çalışmıştık bu arada. Need to study, çalışmaya ihtiyacı olmak demek. Study hall, ders çalışma salonu. Joint study group, ortak çalışma grubu.
Self-study, bireysel çalışma, comparative study, karşılaştırmalı çalışma demek. Hemen tekrar bir okuyalım. Study abroad, yurt dışında öğrenim görmek, yurt dışında okumak. Start to study, çalışmaya başlamak. Like to study, çalışmayı sevmek. Need to study, çalışmaya ihtiyacı olmak. Study hall, ders çalışma salonu. Joint study group, ortak çalışma grubu. Self-study, bireysel çalışma, kendi kendine çalışma. Comparative study, karşılaştırmalı çalışma demek. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Biraz önce söylemiştim. I like, I don't like, don't like, do not like. Konuyu daha önce çalışmıştık. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Hemen cümlelere başlayalım. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenip pekiştirelim. Sophie wants to study medicine in France. Sophie Fransa'da tıp öğrenimi görmek istiyor. Tıp okumak istiyor. Sophie bir özel isim, bir kadın ismi. Fiilin çekiminden anlıyoruz ki cümlenin zamanı present simple, simple present tense. Yani geniş zaman. Geniş zaman cümlelerini hep bu karşılığı vererek mi tercüme etmemiz gerekiyor? Sophie Fransa'da tıp öğrenimi görmek ister. Çok güzel oturmuyor Türkçe'ye, olmuyor. Şimdiki zamanmış gibi tercüme ediyoruz. Ama cümlenin zamanını zaten biliyoruz. Did you study this file in detail? Bu dosyayı detaylı bir şekilde inceledin mi? Şimdi bakın fiilimiz burada geçiyor. İncelemek karşılığını yazarak kullandık. Öyle düşünün. Why do you want to study sociology? Neden sosyoloji okumayı istiyorsun sen? Why? Neden? Niçin? Before making a decision on this issue, we must do the necessary studies. Bu konuda bir karar vermeden önce gerekli incelemeleri yapmamız gerek, yapmamız lazım diyelim. Şurada gerekli, şurada gerek birbirine fazla uyuyor. Şimdi şurada ne var bakalım. Make a decision, bir karar almak, bir karar vermek gibi düşünebiliriz. Hemen cümleleri ve Türkçe karşılıklarını tekrar bir okuyalım. Sophie wants to study medicine in France. Sophie Fransa'da tıp öğrenimi görmek istiyor. Did you study this file in detail? Bu dosyayı detaylı bir şekilde inceledin mi? Why do you want to study sociology? Neden sosyoloji okumayı istiyorsun? Before making a decision on this issue, we must do the necessary studies. Bu konuda bir karar vermeden önce gerekli incelemeleri yapmak zorundayız. Yapmamız lazım.
Örnek cümlelerle devam edelim. Selin yine bir özel isim, bir kadın ismi. Fransızca bir isim. Bakın şuraya bir ekleme yapalım. Şöyle bir işaret var. Fransızca'da harflerin üzerinde böyle aksanlar var. Yani yumuşatma işaretleri var. Şöyle bir yıldız atalım, devam edelim. Selin will study piloting in simulation. Selin simülasyonda pilotaj eğitimi alacak, öğrenimi görecek. We needed to study and produce to win. Kazanmak için çalışmamız ve üretmemiz gerekiyordu, lazımdı. My son is studying English in high school. Oğlum lisede İngilizce okuyor. Bakın be verb ing var. Present continuous tense var. Rex is studying. Bakın Rex bir özel isim. Yine be verb ing var. Present continuous tense var. Demek ki devam ediyor bu eylem, bu olay. Turkish language and literature at university. Rex üniversitede üniversite eğitimini Türk dili ve edebiyatı üzerine yapıyor. Rex üniversitede Türk dili ve edebiyatı okuyor diyebiliriz. Türk dili ve edebiyatı. It is impossible to learn without studying. Okumadan öğrenmek mümkün değildir. Çalışmadan, ders çalışmadan öğrenmek mümkün değildir. Bakın bir kalıp cümle. Böyle cümlelere kalıp cümle diyorum. Olduğu gibi alıp Türkçe karşılığıyla birlikte yazıp ezberleyip uygun başlıklarda kullanabileceğiniz cümlelerden bir tanesi. Selin will study piloting in simulation. Selin simülasyonda pilotaj eğitimi alacak. We needed to study and produce to win. Kazanmak için çalışmamız ve üretmemiz gerekiyordu. My son is studying English in high school. Oğlum lisede İngilizce okuyor. Rex is studying Turkish language and literature at university. Rex üniversite eğitimini Türk dili ve edebiyatı üzerine yapıyor. Rex üniversitede Türk dili ve edebiyatı okuyor. It is impossible to learn without studying. Okumadan öğrenmek mümkün değildir ya da imkansızdır diyebiliriz. Hatta onu da ekleyelim şuraya. İmkansızdır diye. Şimdi cümlelere devam edebiliriz. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. Dolph wants to study abroad, but his family can't afford it. Dolph yurt dışında okumayı istiyor ama ailesinin buna gücü yetmiyor. I cannot afford it. Ben bunu karşılayamam. Bunun parasını ödeyemem gibi düşünün. Burada study abroad zaten en başta terimlerin içinde geçmişti. Yurt dışında okumak diye. Unfortunately, the management of the company did not find our feasibility studies sufficient. Maalesef şirket yönetimi fizibilite çalışmalarımızı yeterli bulmadı.
Şimdi bakın burada feasibility studies dedik ve Türkçe'ye fizibilite çalışmaları diye tercüme ettik. Find fiili yine İngilizce'de çok kullanılan fiillerden bir tanesi, bulmak demek. Burada yeterli var. Burada our mülkiyet sıfatı var, bizim demek. Did not yerine didn't yazsak da olurdu. If you study regularly, it is possible to learn French. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. Bakın bunu değiştirip İngilizce diye yazıp yine sınavlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Dolph wants to study abroad, but his family can't afford it. Cannot, can't afford it. Dolph yurt dışında okumayı istiyor. Ama ailesinin buna gücü yetmiyor. Ailesi bunu karşılayamıyor. Unfortunately, the management of the company did not find our feasibility studies sufficient. Maalesef şirket yönetimi fizibilite çalışmalarımızı yeterli bulmadı. If you study regularly, it is possible to learn French. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. It's possible to learn English. İngilizce öğrenmek mümkündür. Ve the end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 87. videosunda to study, öğrenim görmek, ders çalışmak, okumak karşılıklarını Türkçe'ye veren fiili olabildiğince detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulan farklı terimler, ifadeler öğrendik ve örnek cümlelerle hepsini toparladık, pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyip yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.